Redoks tepkimelerin denkleştirilmesi. Şimdi buradaki redoks ifadesini duyduğunda böyle bir için ürperiyorsa, korkular basıyorsa, sıcak sıcak terliyorsan unut bunları, artık bunlar bitecek. Bunları son bulduracağız. Nötr ortamda gerçekleşen redoks tepkimelerin denkleştirilmesinden bahsedeceğim sana dersimizde. Ee, şimdi bu redoks tepkimelerinde biliyorsun asidik ortamda veya bazik ortamda denkleştirmeler de var. Ancak Anadolu Lisesi müfredatında ve üniversite sınavı müfredatında, yani Y K S müfredatında e, asidik ve bazik ortamda denkleştirme yok. Sadece Fen Lisesi müfredatında var. Ancak biz üniversite sınavını baz aldığımızdan dolayı bunlardan bahsetmeyeceğim. Tamam mı? Öncelikle şu hatırlatmayı bir yapalım. Ki e, redoks tepkimelerin temelini oluşturur aslında bu. Kimyasal tepkimelerde toplam atom türü, toplam atom sayısı, e, toplam elektron, toplam proton, toplam nötron sayısı daima korunur. Yani şöyle bir tepkime okumuz olduğumuzda sağ taraftaki atom türü ve sayısı sol taraftaki atom türü ve sayısının eşit olması gerekiyor. Bu bir. Elektron sayıları da eşit olması gerekiyor. Bu iki. Redoks tepkimeleri elektron alışverişiyle oluşan tepkimelerde o yüzden solda ve sağda elektron değişimleri olacaktır. Ve biz de bunları eşitlemeye çalışacağız. Tamam mı? Kurallarımız var. Bu kuralların aslında çok da bir ehemmiyeti yok. Zaten soru çözümü üzerinde bunları adım adım göstereceğim. Yine de bu kuralları tekrar etmekte fayda var. Diyor ki birinci olarak tepkimelerde her bir atomun yükseltgenme basamağı hesaplanır. Yükseltgenme basamağı artık hesaplayabildiğini düşünüyorum senin. İndirgenen ve yükseltgenen maddeleri belirliyorsun. Tamam mı? Ardına indirgenme ve yükseltgenme yarı tepkimeleri yazıyorsun. Yarı tepkimelerden elektron sayılarının denkleştirilmesi için tepkimeleri uygun katsayılarla çarpıp tepkimeler taraf tarafa daha sonra topluyor, toplanıyor. Bulunan katsayılar toplu tepkimedeki yerlerine yerleştirilerek diğer atomların da denkleştirilmesi yapılıyor. Şimdi yaptın, denkleştirmeyi yaptın. Ee, daha sonra bunu check etmek istiyorsun. Doğru mu değil mi? Şu şekilde check edersin. Eğer sol taraftakilerin oksijen sayısı sağ taraftakilerin oksijen sayısına eşitse bil ki o tepkimeye doğru denkleştirmişsin demektir. Şimdi burada bol bol soru çözümü yapacağım. Ee, bu yüzden korkma, yavaş yavaş, yani birinci örnekte olmadıysa ikinci örnekte, olmadı üçte illaki bunu kavrayacaksın. Tamam mı? Bir de çok fazla soru tipi var. Zaten her soru tipini de hemen anında çözeceğim diye bir şey yok. Biraz uğraş istiyor bu. Ee, uğraş üzerine kurulu bir e, konu diyelim bu. Tamam mı? Öğreteceğim yönteme iyi bak. Uygulama üç. Yukarıdaki tepkimeyi denkleştiriniz diyor. Öncelikle yükseltgenme basamaklarına bak ve değişiklik olanları tespit et. Karbon, hidrojenle yaptığı bileşiklerde eksi değerli kalır. Çünkü hidrojen artı alıyorsa karbon eksi alacak. Hidrojen artı bir alıyordu ametallerle yaptığı bileşiklerde. dört tane hidrojen olduğundan artı dört. E, demek ki buradaki karbonda eksi dört ki toplam yük sıfır olsun. Diğer taraftaki karbona bak. Oksijen eksi iki değerli kalıyordu. iki tane oksijenden eksi dört değerlik. Toplam yükün sıfır olabilmesi için buradaki karbonun ne olması lazım? Artı dört değerli kalması gerekir. Karbonları bulduk. Bak bunu şuraya bir yazalım.
Karbon eksi dörtten elektron vermiş ve artı dörde yükseltgenmiş. Ee, bunu bir yazdık. Dursun bu kenarda. Geldik azota. Azot burada hidrojen biliyorsun artı bir değerli kalıyor. Oksijen eksi iki değerli kalıyor. Toplam üç tane oksijen olduğundan üç çarpı eksiden eksi altı. Ee, azot da artı beş olsun ki toplam yük sıfır olsun, öyle değil mi? Azotu yazıyoruz. Artı beş. Sağ tarafa baktığında oksijen eksi iki değerli kalır. Azot da artı iki değerlik mi almış o zaman burada? Azot da artı iki değerli kalmış. Yani burada azot elektron almış. Karbon elektron vermiş. Azotsa elektron almış. Bunları böyle yazdın. Başka değişiklik var mı ona bakıyorsun. E, hidrojen ve oksijende genellikle değişiklik olmaz. Bunlarda da yok diyorum. Şimdi sağ taraftan devam ediyorum. Şimdi ne demiştik yukarıda? E, toplam elektron sayısı korunur demiştik. Yani buradaki elektron sayıdan eşitleyeceğiz. Nasıl eşitleriz? Farklı bir renkte yazalım bunu. Şuraya sekiz tane elektron eklersen, tamam mı? Eksi sekiz artı dört daha eksi dört yapar. Eksi dört eksi dört eşitlik söz konusu olur. Tamam mı? Bu yüzden buraya sekiz tane elektron yazdım. Şimdi aşağıya bak, azota bak. Artı iki nasıl eşitlerim ben bunu? üç tane elektron eklersem buraya eksi üç artı beş daha artı iki yapar. Artı iki artı iki olur. Böyle eşitledin. Sonra bak bunları yazdıktan sonraki adımın şu. Taraf tarafa topluyorsun. Şimdi elektronları da yok etmen lazım. Elektronları yok edebilmen için şurayı sekiz ile çarparsan sekiz çarpı üçten yirmi dört elektron yapar. Burayı da üç ile çarparsan sekiz çarpı üçten ne yapar? yirmi dört elektron yapar. Hatta ben bunları e, iyice gördüğü ilkinde yapayım, diğerlerinde yapmayacağım. üç ile çarpıyorum. üç C eksi dört, tamam mı? üç C artı dört artı yirmi dört elektron. Ee, azotu yazıyorum. sekiz, burada bir de şey var. Elektron var. sekiz kere üç yirmi dört elektron. yirmi dört elektron artı sekiz azot artı beş. Tamam mı? sekiz azot artı iki. Böyle yazdım. Bunu bir defaya mahsus yazıyorum, haberin olsun. Taraf tarafa topladığında artık bu elektronlar gider. Şimdi burada azotları sekiz ile karbonları ise üç ile çarptın. Tamam mı? Şuraları bir temizliyorum. Burayı da siliyorum artık. Tepkimeye yazacaksın. Mavi rengimize geçelim. Karbon gördüğün yerin başına üç yaz demek bu. üç C H dört. Azot gördüğünün başına ise sekiz yaz demek. sekiz H N O üç. Karbon gördüğün yerin başına ne yazıyordun? üç yazıyordun. üç C O iki artı azot gördüğün yerin başına da sekiz yazıyordun. sekiz N O artı H iki O. Bak şimdi.
Şu an karbon sayılarım ve azot sayılarım eşit oldu. Hidrojenlere bakacaksın. En son oksijen, oksijenden bir önce de hidrojene bakar. Toplamda üç çarpı dörtten on iki hidrojen burada. sekiz çarpı birden sekiz hidrojen burada. yirmi hidrojen var sol tarafta. Sağ tarafta da yirmi hidrojen olabilmesi için ne yapacağım? Burayı on ile çarpacağım. Tamam ve böylelikle tepkimen denk olmuş olacak. Peki denk mi değil mi nasıl anlıyoruz? Toplam hidro oksijen sayılarına bakıyordun. Oksijen sayıları eşitse denk olup olmadığını öğrenebiliyordun. üç çarpı sekizden yirmi dört oksijen var. Sağ tarafa bakıyoruz. üç çarpı ikiden altı oksijen burada. sekiz çarpı birden sekiz oksijen buradan. on çarpı birden on oksijen de buradan. Topladığın zaman ne yaptı? on sekiz yirmi dört yaptı. Sağ ve soldaki oksijen sayıları eşit olduğundan dolayı ben bu tepkimi doğru denkleştirdim. İşte redoks tepki denkleştirmeyi böyle yapıyoruz, tamam mı? Hemen geçelim uygulama dörde. Karbon sıfır. Karbon oksijen eksi iki değerli kalıyor. iki tane oksijen olduğundan eksi dört. Burada artı dört olmuş karbon yazıyorum. Karbon sıfırdan karbon artı dörde yükseltgenmiş. Azot artı beş. Böyle H N O üçü gördüğünde azota direkt artı beşi yaz. Çünkü oksijen eksi iki alıyor. Eksi altı oksijenden artı bir de e, hidrojenden eksi beş yaptı. Toplamı sıfır olabilmesi için azotun da artı beş olması gerekiyor. Burada oksijen eksi iki. iki tane oksijenden eksi dört. Azot da ne yapacak? Artı dört olmak zorunda olacak. Tamam, böyle yazdım. Şuraya bir elektron eklersen artı dört artı dört. Buraya da dört elektron eklersen sıfıra sıfır olur. Tamam mı? Taraf tarafa topladığımda elektronların birbirini götürebilmesi için aşağıyı dört ile yukarıyı da bir ile çarparım. Anlaştık. Bu şu demek. Karbon gördüğün yerlerin başına bir, azot gördüğün yerlerin başına ise dört yaz. Yazıyorum. C artı dört H N O üçten dört N O iki artı C O iki artı H iki O. Tamam mı? Denk, şu an daha denkleştirmedim. Devam ediyorum. Ee, karbon ve azotlar eşit oldu. Sıra geldi hidrojene. dört tane hidrojen var solda. Sağda da dört hidrojen olması için burayı iki ile çarpıyorum. iki kere iki dört yaptı. Artık tepkimemiz denk mi değil mi oksijen sayılarına bakacağız. Soldaki oksijen sayısı sağdaki oksijen sayısına eşitse tepkime denktir. dört çarpı üçten on iki oksijen var. dört çarpı ikiden sekiz oksijen burada. iki oksijen burada. iki kere birden iki oksijen burada. Toplamda on iki oksijen var. He, bak denk olmuş. Bitti. Geçiyorum beşinci soruya. beşinci soru bir tık daha zor bu anlattıklarımdan. Çünkü sol tarafta bir tane azot varken sağ tarafta iki tane azotlu bileşik var. Böyle sorularda ne yapacağız? Yine her zamanki gibi az önce anlattığım gibi doğrusu e, değerliklerini yaz. Bakır, Cu, sıfır. Burada ise artı iki olmuş değil mi? Hani buraya gelirse artı iki olur. Cu iki artı olmuş. Azota bakıyorsun burada artı beş. Şimdi azot burada da artı beş. O yüzden bu azotu almıyorum. Şuradaki azota bakıyorum. Buradaki azot oksijen eksi iki ise artı ikidir. Öyle mi?
Şuraya üç elektron eklersem artı iki artı iki olur. Buraya da iki elektron eklersem sıfıra sıfır olur. Taraf tarafa topladığımda elektronların birbirini götürebilmesi için buraya üç ile burayı iki ile çarparım. Tamam mı? Şimdi Cu gördüğün yere üç yazacaksın. Şuraya üç yazdım. Buraya da üç yazdım. Böyle parçalı, yani bak sol tarafta bir azot var. Sağda ise iki farklı bileşikte azot var. Bu parçalı demek oluyor, tamam mı? Bu şekilde parçalıysa sol taraftakinin başına bir şey yazmadan önce sağdan, yani parçalı olan taraftan başlıyorsun. Geldin buradaki azotun başına ikiyi yazdın. Tamam mı? Sonra, sonra bak burası çok önemli. İlk defa görüyorsun bu yöntemi. Ee, sağ taraftakilerin azotu toplayıp sol taraftaki tek olanın başına yazıyorsun. Bak iki azot burada var. iki çarpı birden iki, bir de katsayıdan gelen üç, toplam altı azot da burada var. altı artı ikiden sekiz azot mu var? İşte sekiz azotu gelip şuraya sekiz olarak yazıyorsun. Anlaştık mı? Bak burası çok önemli bir noktaydı. Şu an azotlar da denk oldu. Bakırlar da denk. Geldik hidrojenlere. Solda sekiz tane hidrojen var. Sağda da iki tane hidrojen var. Eğer ben katsayısına dört yazarsam sekizde hidrojen sağda mı oldu? Tamam. Tepkimeyi şu an denkleştirdim. Doğru mu denkleştirdim, yanlış mı denkleştirdim? Oksijen sayılarına bakıyorum. sekiz çarpı üçten yirmi dört oksijen. altı, hani iki kere üç, altı çarpı üçten on sekiz oksijen burada. iki oksijen burada. dört oksijen de burada. yirmi dört oksijen. Bak bunu da doğru denkleştirdim. İşte olay bu. Parçalılarda böyle yapıyormuş. Tamam mı? Gitgide zorlaştırıyoruz. Daha zorları da var. Hatta şimdi çözeceğim. altı soruluk bir testimiz var. Çok zor zor sorulara değineceğim. O yüzden dersimiz uzayabilir. Hatta ben bile takılabilirim yani. Çünkü bundan sonra zorluyoruz biraz. Birinci soruyla başlayalım. Yukarıda verilen tepkime için yargılanan hangileri doğrudur diyor. Ee, en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde ürünlerin katsayıları toplamı otuz beştir diyor. Şimdi bakalım. Mangan potasyum artı bir. Tamam mı? Oksijen eksi iki, dört tane oksijen olduğunda eksi sekiz. Demek ki mangan artı yedi. M N artı yedi. Tamam mı? Yazdık. Burada ise artı iki değerli kalmış. Çünkü klor eksi bir ise mangan da artı iki olur. Bunu da yazdık. Mangan artı iki. Ee, artı iki elektron artı iki elektron olması için buraya beş elektron eklemem lazım. Öyle değil mi? Tamam. Geçtim manganı. Klora geliyorum. Klor burada eksi bir. C L eksi bir. Sağ tarafta ise iki tane C L sıfır. Heh. Bak yine farklı bir yöntem deniyoruz. Az önceki gösterdiklerimin dışında ilk defa görüyorsun bunu da. Hani böyle şeyler varsa ikili, altlı ikisi üçü yazıyorsa hep birliden bahsetmiştik. Bunları nasıl denkleştireceğiz? Şuradaki klora dokunmadım. Çünkü buradaki klorun şeyi değişmemiş. Yükü eksi birdi, yine eksi bir.
Şimdi burada iki tane klorun yükü sıfır olduğundan dolayı öncelikle şunun başına iki yazarak buradaki iki tane klor yazıyorum. Tamam mı? Doğal olarak burası ne yaptı? iki çarpı eksi birden eksi iki elektron oldu. Eşit olabilmesi için de şuraya iki elektron ekliyorum. Burası çok önemli. Gördün mü? Şimdi taraf tarafa topladığımda elektrondan birbirini götürebilmesi için burayı beş ile burayı da iki ile çarpıyorum. Çarpalım. İyi izle. Önce manganları çarpıyorum. ikiye iki. Bak potasyumdan değerlikleri değişmemişti. Ben bunun katsayısını iki yazınca potasyumun e, iki tane oldu. Sağda da iki tane olması için ekstradan şuraya iki tane iki ile daha çarpıyorum. Çünkü potasyumlar eşit olsun. Manganlar da eşit. E, geldik klora. Burada bir parçalanma söz konusu, öyle değil mi? Yani nasıl bir parçalanma söz konusu? Sol tarafta bir tane vardı. Sağ tarafta hem burada var. üç tane olmuş bak. Burada, burada ve burada var. Biz hangilerini işlem yaptık? Ee, H C L ile C L iki. Şimdi öncelikle şuradaki C L ikiyi de yazıyorsun, beşini. Göstermiştim. Parçalıysa parçalıları toplayıp diğerinin başına yazıyordun. beş çarpı ikiden on klor buradan. iki çarpı ikiden dört klor buradan. iki çarpı birden iki klor buradan, on altı klor var. Topladım on altıyı, buradaki H C L'nin başına yazdım. Tamam mı? Olay bu. Şimdi geldik en son hidrojenlere denkleştirmeye. on altı tane hidrojen var. on altı hidrojen olabilmesi için sekiz ile çarparım. on altı hidrojen oldu. Tepkimemi doğru yaptım mı yapmadım mı ne yapıyorum? Oksijen sayısına bakıyorum. iki kere dört sekiz oksijen var. sekiz kere bir sekiz oksijen var. He, ben doğru denkleştirmişim abi. Niye? Çünkü oksijen sayıları eşit. Gördün değil mi? Güzel soru. En küçük tam sayılarla denkleştirdiğinde ürünlerin katsayısı otuz beştir diyor. Ürünleri toplayalım. iki, iki daha dört, sekiz daha on iki, on yedi yapıyor. otuz beş yapmıyor, yanlış. En küçük tam sayılarla denkleştirilirse suyun katsayısı sekiz olur diyor. Evet, sekiz bulduk. M N elementi elektron almıştır. M N yediden ikiye ne yaptı? Elektron aldı. Bu da doğru. Cevap iki ve üç D şıkkı. Geçiyorum. Sorulan şiddetini görüyorsun, öyle değil mi? Ee, ikinci soruya bak. Tepkimesi en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde H iki O'nun katsayısı nedir diyor. Şimdi burada azot ne yapmış? Artı beş değerlik mi almış? N artı beş. Hocam nasıl artı beş oluyor diye sorma. Hidrojen artı bir, oksijen eksi iki, eksi üç tane oksijen olduğundan eksi altı, artı bir de eksi beş. Toplam yükün sıfır olabilmesi için azotun artı beş olması gerekiyor. Sağ tarafta ise azot, oksijen eksi iki ise artı iki mi? Şuraya üç elektron mu yazacağız? Artı iki artı iki olabilmesi için yani eksi üç de artı beşi topla artı iki yapar. Azotu geçtik. Kükürde bakıyorsun. Kükürt burada eksi iki. Tamam mı? Eksi iki. Çünkü hidrojen artı bir. iki tane hidrojen olduğundan artı iki. Kükürtün eksi iki olması gerekiyor. Burada ise kükürt sıfır. Şuraya iki elektron yazman lazım. Eşitlenebilmesi için. Anlaştık.
Taraf tarafı toplanan elektronların birbirini götürmesi için üç ile çarpıyorsun. Burayı da iki ile çarpıyorsun. Şimdi iki ile azotu çarptım. Çarptım. Azotlar tamam. Geldik S'lere. S'leri ne ile çarpıyoruz? üç ile mi çarpıyoruz? Şuraya e, üç. Buraya da üç yazdım. Tamam. Hidrojenlere bakalım. iki hidrojen burada var. altı hidrojen de burada var. Toplamda sekiz hidrojen. sekiz hidrojen olabilmek için buraya da dört ile çarpıyorsun. sekiz hidrojen oldu. Şu an ben denkleştirdim. Tepkimeye doğru mu denkleştirdim? Yanlış mı denkleştirdim? Neye bakıyorduk? Oksijen sayısını. iki kere üç altı oksijen solda var. iki oksijen burada. dört oksijen burada. altı da sağda var. Oksijenler de eşit olduğuna göre doğru denkleştirdim. E, denkleştirdiğinde H iki O'nun katsayısı kaç olur diyor. dört. Bitti. Üçüncü soru. Üçüncü soru da bizi bayağı bir yoracağa benziyor. Yoruluyorum yani. Soru, <laughs> bu sorular biraz zorluyor gördüğünüzde. Beni zorluyorsa sizi de zorluyor. Farkındayım. Ee, anlayış gösteriyorum. O yüzden zaman tanıyorum size yapabilmeniz için. Üçüncü soruya bak. Tepkimesinde en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde yargılanan hangileri doğru olur diyor. Şimdi öncelikle As'ın yükseltgeme basamaklarını bulalım. Hidrojen artı birdi. üç tane hidrojen olduğundan artı üç. Oksijen eksi iki idi. üç tane oksijen olduğundan eksi altı. Demek ki buradaki As artı üç. Oksijenden eksi sekiz, hidrojenden artı üç. Demek ki As artı beş. Tamam mı? Yazıyorum onu. Şuraya bir yazalım. As artı üçten As artı beşe geldi. Yani şuraya iki elektron yazarsam artı üç artı üç olur. M N'ye bakıyorsun. M N burada oksijen, hidrojen artı bir, oksijenden eksi sekiz geliyor. Demek ki M N artı yedi. Toplam yükün sıfır olması gerekiyordu ya. Artı yedi. M N buradaysa artı iki mi? M N artı iki. M N'ye de artı ikiyi yazdık. Tamam. Zaten diğerlerinde bir değişiklik yoktur diyoruz. Şurada artı beş mi yazmamız lazım? Çünkü artı iki artı iki olması lazım değil mi? beş tane elektron. Taraf tarafa topladığımda elektronların birbirini götürebilmesi için M N'lerin başına iki, As'ların başına da beş yazıyorum. Niye? beş kere iki on, iki kere beş on. Tamam. Yerlerine yazalım. Önce asları yerleştirelim. beşe beş. beş buraya yazdım. beş buraya yazdım. Sonra M N'leri yazıyorum. iki tane M N'yi buraya. iki tane M N'yi de buraya. Hidrojen sayılarına bakıyorum. Tamam mı? on beş hidrojen, iki hidrojen daha on yedi hidrojen yapmış. on beş hidrojen, iki hidrojen daha on yedi hidrojen. Ha, hidrojen sayıları eşit. O zaman tepkime denk şu an. Garantiye alalım. Oksijen sayıları eşitse kesin denktir. beş çarpı üçten on beş oksijen. iki çarpı dörtten ise sekiz oksijen. Toplam yirmi üç oksijen var solda. Sağa bakalım. beş çarpı dörtten yirmi. iki de buradan yirmi iki. Bir de buradan yirmi üç. Oksijen sayıları eşit. Bu kesin denk.
Ee, hangileri doğrudur demiş. H iki O'nun katsayısı birdir. bir. Evet. Bunun katsayısı H katsayısından büyüktür. beşe iki büyük. Doğru. Girenlerin katsayıları toplamı beş artı ikiden yedidir. Bu da doğru. Cevap bir, iki, üç E şıkkı. Ee, bayağı bir uzadı değil mi ders? Son üç sorumuz. Ama bu üç sorumuz da biraz zorlayıcı olacak. Haberin olsun. Böyle kolay sorular değil. Ee, bu yüzden dersin uzun olmasına katlanacaksın. Dördüncü soru. Tepkimesi en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde ürünlerin katsayılar toplamı girenlerin katsayılar toplamına oranı kaçtır diyor. Hemen S B'ye bakıyorsun. S B sıfırdan ne yapmış? Artı üçe ama iki tane S B. Bak ikiyi yaz. Artı üçe yükselmiş. Öyle değil mi? Azot artı beşten artık H N O üçteki azotu görünce artı beşi otomatik söylüyorsundur. Burada da oksijen eksik ise azot artı ikidir. Artı ikiye mi yükselmiş? Şimdi buraya üç elektron yazacaksın ki ikiye iki olsun. Burada ne yapıyorduk? Buna benzer bir soru çözmüştük. iki kere üç altı diyorsun. Artı dur. Bunu eşitlemeden önce sağda iki tane S B var. Solda da iki olması için katsayısını iki yazıyorsun. Tamam mı? Sonra iki kere üç artı altı sıfır olabilmek için altı elektron e, ekliyorsun. Bak burası çok önemli. Artı üç almıyorsun. iki tane her S B artı üç olduğundan dolayı iki tane S B'den artı altı gelecek. Tamam mı? Şimdi burada da üç demiştik. Katsayıyı iki ile çarparsak altı elektron altı elektron taraf tarafa topladığında birbirini götürür. Azot gördüğün yerlerin başına iki yazacaksın. ikiyi yazdın. S B'yi de şurada bir iki yazmıştık. Bunu da yazdık. Tamam. Artık hidrojen sayılarına bakalım. Solda iki hidrojen var. Sağda da iki hidrojen var. Bu da tamam. Oksijen sayılarına geçelim. Eşit mi? altı oksijen burada. üç burada. iki daha beş, bir burada eşit. Şu an bunu da tamamladık. Bize de soruda diyor ki en küçük sayılar denkleştiren ürünlerin katsayıları toplamı toplayalım. bir burada, iki burada, bir burada. Toplam dört mü? Girenlerin katsayıları oranı iki artı ikiden dört. Kaçtır diyor. dört bölü dört bir. Cevap A şıkkı. Çok yoruldum yahu. Siz de yoruldunuz değil mi? Siz yorulduysanız bir e, videoyu durdurun. Ben durduramıyorum. Ben devam edeceğim. beşinci ve altıncı soru beni çok terletecek. Korkuyorum yani çözemem, hata yaparım diye o derece. Bu redoks, redokslardan aslında korkmamanız gerektiğini söylemiştim ama <laughs> işte e, soruda durduğu gibi durmuyor, görüyorsun. Tepkimesi en küçük tam sayılar denkleştirdiğinde reaktiflerin yani girenlerin katsayıları toplamı kaçtır diyor. Demir burada artı iki değerli kalmış. Burada da artı üç. Yazalım. Şu sağ tarafa yazıyorum. Sola pardon. Demir artı iki.
Den demir artı üçe çıkmış, tamam mı? Yani bir elektron almış. Şuraya bir elektron, e, pardon bir elektron vermiş. Verdiğimde eşitlendi. Mangana bak burada. E, mangan artı yedi değerli kalmış. M N artı yedi. Burada ise M N, bak iki tane M N e, kaç değerli kalmış? Artı üç değerli kalmış. Şuraya iki yazacaksın bu yüzden. M N'leri eşitledin. Toplam burada iki kere üçten artı altı. Burada ise artı on dört var. Artı on dört şuraya sekiz eklersen artı altı artı altı olur değil mi? Tamam. Başka bir değişiklik var mı? Klorlar eksi bir, eksi bir, eksi bir, eksi bir. Tamam, oksijenlerden, hidrojenlerden anlaştık. Şuranın katsayısını sekizde, bundan da katsayısını bir ile çarpıyorum. Demirleri sekizle çarpalım. sekiz demir burada var. Tamam mı? sekiz demir de burada var. Sonra bak şuradaki manganın başını iki ile çarpmışım ben. Hani tepkimeden kaynaklanan manganları da eşitledim. Ee, geldik nelere? Ee, hidrojen ve klor sayılarına bakacağız. Klor bu tarafta kaç tane klor var sağ tarafta? yirmi dört tane. üç kere sekiz yirmi dört tane klor var. Burada on altı klor var. yirmi dört klor olabilmesi için şuradaki H C'lerin başına da sekiz ile çarparım. yirmi dört klor olur. Tamam. Hidrojenlere bakalım. iki hidrojen buradan. Pardon, sekiz hidrojen burada. iki hidrojen buradan. on hidrojen var. Tamam mı? Ee, bu tarafta da on hidrojen olması için beş ile çarparım. on hidrojen olur. Tepkimeyi denkleştiririm. Şu an tepkimenin denk mi değil mi anlamak için ne yaparım? Ee, oksijenlerin katsayısına bakarım. Pardon, oksijen sayılarına bakarım. Solda iki çarpı dörtten sekiz oksijen var. Sağda ise beş burada, üç de buradan sekiz oksijen var. He, denk. Şu an tepkimeyi denkleştirmişiz. Doğrulamasını yaptık. Reaktiflerin yani girenlerin katsayıları toplamı sekiz artı ikiden on artı sekizden on sekiz. Cevap D şıkkıdır. Altıncı ve son sorumuz, bu da bizim ustalık eserimiz olsun. Dersi burada bir durdur. Soruyu kendi başına çözmeye çalış. Eğer bu soruyu çözersen benden kendine bir tane çikolata ısmarla, tamam mı? Zor bir soru. Ve artık her soruyu da yapabilirsin demektir. Haberin olsun. Şimdi başlıyoruz. B burada artı üç ama iki tane B artı üç. Biraz yukarıdan yazalım. Artı üç. Tamam mı? Sağ taraftaki B'ye bak. Ee, hidrojen artı üç. Oksijenden eksi sekiz geliyor. Artı beş mi yapar o zaman buradaki B'de? Buradaki B'de artı beş. Yanlış yapmayalım. Bak yanlış yaparsak bayağı bir <laughs> döneriz başa, uğraşırız. Eksi sekiz, evet artı beş yapıyor. Azotumuz ee, Azottan önce bir dakika. Şuraya kükürtü yazayım bir. Şurada kükürt de var çünkü. üç tane kükürt. Eksi iki. Burada ise kükürt artı altı değerli kalmış, öyle mi? S altı. Bunu da yazdık. Şimdi azotta sıra. Azot artı beş değerli kalmış. Burada ise azot kaç değerli kalmış? Artı dört değerli kalmış. Çünkü oksijen eksi dört ise burada artı dörttür. Bunu da yazdık. Şuraları bir siliyorum. Şunları da silelim hatta. Şimdi şuraya iki yazıyorsun bir. Çünkü birler iki iki oldu. iki çarpı beşten on elektron. iki üçten altı elektron. Eşit olabilmesi için şuraya bir kere dört elektron yazacağım. Tamam mı? üç, şuraya üç yaz ki S'ler eşit olsun. üç kere iki eksi altı. üç kere üç artı on sekiz. Eksi altı olabilmesi için yirmi dört elektron yazman lazım. Eksi yirmi dört artı on altıyı top, on sekizi topla. Eksi altı yapar. Eksi altı eksi altı olur. Buraya geldik. Buraya da bir elektron ekleyeceksin. Tamam mı? Bu kadar. Şimdi sağ tarafta toplamda yirmi sekiz elektron var. Solda ise bir elektron var. Taraf tarafa topladığında birbirini götürebilmesi için burayı yirmi sekiz de bunların da katsayılarını bir ile çarparsın. Tamam mı? Ama şu başlarındaki ikileri üçleri eklemeyi unutma. Şimdi şuradaki B'nin başına bir kere ikiyi yazalım şu denklemden. S'nin başına da e, üçü yazalım. Tamam mı? Yazdık. Azotların başına ne yazıyorduk? yirmi sekizer yazıyorduk. yirmi sekize yirmi sekiz. yirmi sekize yirmi sekiz. Bak B'ler eşit. S'ler üçe üç eşit. Azotlar yirmi sekize yirmi sekiz eşit. Hidrojenlere bakıyorsun artık. Solda yirmi sekiz tane hidrojen var. Sağda da yirmi sekiz hidrojen olması lazım. altı hidrojen buradan. altı hidrojen de buradan. Ne yaptı? on iki mi yaptı? Ee, on iki. Ee, buradaki geriye kaç kaldı? on altı oksijen mi kaldı? on altı, yani şuraya sekiz ile çarparsak on altı yapar. on altı, on iki daha yirmi sekiz. Artık ne oldu? Hidrojen sayılarım da eşitlenmiş oldu. Tepkimeyi denkleştirdim. Doğru mu denkleştirdim? Yanlış mı denkleştirdim? Anlamak için oksijen sayılarına bakıyorsun. üç kere yirmi sekiz. yirmi dört, seksen dört oksijen var solda. Sağa bakıyorsun. dört çarpı ikiden sekiz. üç çarpı dörtten on iki. yirmi sekizde yirmi sekizi çarparsan kaç yapar? on altı, elli altı mı yapar? elli altı artı sekiz oksijen. yirmi, yirmi sekiz, elli altı daha seksen dört yapar. Oksijen sayılarım da eşit. Demek ki doğru denkleştirmişim. Tepkimeye denkleştirmesi tamam. Sana neyi soruyor? H iki O'nun katsayısını. Kaçmış? sekiz. Cevap bu. C şıkkı.
Evet, redoks de- denkleştirmeyi bitirdik. Soruları oldukça zorlaştırabiliyorsun gördüğün gibi. Bayağı da zor sorular da çözdük aslında. Ama mantığını kavradın herhalde. Hep bu şekilde denkleştireceğiz. Tabii ki değişik redoks tepkime denkleştirme yöntemleri var. Benim en sevdiğim ve sürekli kullandığım denkleştirme yöntemi bu. Çünkü sana hiçbir zaman işlem hatası yaptırmaz. Karışık değil, sade, basit. Bildiğin şeyleri uyguluyorsun. Bence sen de bunu uygulamalısın. Tabii tarzına uyarsa, farklı tarzlarda çözmek istersin. Senin tercihin, tamam mı? Şimdilik bu kadar. Bir diğer derste görüşürüz. Ancak bu kanala abone olmayı unutmadığın gibi sınıfındaki arkadaşlarına da ne yapıyorsun? Ben bu konuyu Kimya Elbistan'dan dinledim diyorsun. Tamam mı? Görüşürüz. Kendine iyi bak.